Merhaba arkadaşlar. Sayıştay'ın raporunu inceledik. MEB'in raporunu da inceledik. Bunlar doğrultusunda bir analiz yaptık arkadaşlar. Bunu yorumlamak istedik. Sayıştay raporu bazı illerde ve Türkiye genelinde norm fazlası öğretmen sayılarını verdi arkadaşlar. Tabii 2019 yılı sonu itibariyle yani 2019-2020 yılı diyebiliriz. Ülke genelinde 45.141 öğretmenin norm fazlası olduğunu söylediler. Bu oran arkadaşlar genelde bu şekilde devam ediyor. Yani 2021 yılında da arkadaşlar 40.000 civarlarında inmiyor arkadaşlar yani. Bir planlama, bir düzenleme yapılması gerekiyor. Şimdi Ankara'da arkadaşlar bakın 54.812 norm varmış. Kadrolu öğretmen mevcudu 53.826. Norm fazlası 5.063. 1000 tane de arkadaşlar açık öğretmen ihtiyacı var. Yani 9.41 bir oran var. Fazlanın mevcut sayıya oranı. Yer değiştirmede, tayinde zor. Çünkü yine bu fazlayı arkadaşlar buraya dağıttığımız zaman fazla daha fazla oluyor. Ama 1000 tane de açık var. Bunun daha kötü olduğu tablolar da var. Bakalım. İstanbul arkadaşlar 33.000 açık. Yani 99.000 öğretmen var. 132.000 norm var. Norm fazlası 2800. Bakın 2.87 oran az, ihtiyaç çok. Arkadaşlar İstanbul'daki öğretmen açığı bitmez. Bitmiyor da. Yine en çok atamalar İstanbul'da yapılmaya devam edecektir. Yani ben ve arkadaşlarım aynı bu düşüncedeyiz. İstanbul her zaman öğretmen açısından revaçta olan bir yer. Giden öğretmenler de hayat pahalılığı yüzünden başka illere, ilçelere tayin isteyebiliyorlar. Dediğim gibi 33.000 açık görünüyor hala daha. İzmir arkadaşlar 2000 öğretmen ihtiyacı var. 2279 norm fazlası var. Oran 5.86. Konya arkadaşlar 24.000 öğretmen var. 27.000 norm var. 3.000 açık. Norm fazlası da 1655. Yani Konya atamalarda yine açılacağını düşünüyorum ben. Samsun. Mesela bunlar çarpıcı arkadaşlar. Yani 15.000 norm var. Dediğimiz gibi 15.789 mevcut. Burada 200'lük bir fark var. Bunu buraya dağıttığınızda norm fazlası yine fazla oluyor. Zaten oranda 8.9 yer değiştirme tayinlerde zor olan bir yer.
Yine açılıyor ama. Ama il içinde hareket edemiyorsunuz. Gittikten sonra bir dağ köyüne, yani Samsun'un içerisinde hareket etmeniz zor. Fazla çok. Önce bunları yerleştirmeye çalışıyorlar. Okullar dolu. Eskişehir. Burada mesela arkadaşlar bu fark 550. 14.57 zaten. Yani burada çok zor diyebiliriz. Bu oran bakın ne kadar yükselmiş. Şanlıurfa arkadaşlar 32.000 norm, 14.000 mevcut var. 18.000 tane açık var. Norm fazlası da az, 1300 tane. Yani buralar her zaman açılacak olan iller. Malatya. Burada da arkadaşlar eksi 400. Yani atamalarda zor olan bir yer. Balıkesir'de 100 açık var. Yani 1300 tane norm fazlası var. Yani sıkışık yerler. Kırşehir. Mesela buraya ne yazmışız arkadaşlar? Norm kadrolu öğretmen sayısı Kırşehir'de 3247. Norm arkadaşlar 2979. 200 eksi 267 demişiz. 600 tane norm fazlası var. Buraya arkadaşlar not düşmüş arkadaşlarımız. Ders saatini dolduramıyor demiş öğretmenler. Yani öğretmen fazla arkadaşlar. Norm fazlası öğretmen. Okuldaki ders saatini dolduramıyor. Bu yüzden dolayı da sıkıntı oluyor. Zorla da yerleştiremiyorlar. Tercih de yapılmıyor. Yapmıyorlar yani. Bulunduğu yeri seviyor. Başka bir okula da geçmek istemiyor öğretmen. Yani bir planlama getirilmesi gerekiyor. Şırnak mesela 6000 tane açık var arkadaşlar. Norm fazlası çok az. 400. Yani buralar her zaman rahatlıkla ilk atamalar da olsun, diğer yer değiştirme atamalarında olsun, hep açık olan yerler. Hakkari. Yani 3200 açık, 300 tane norm fazlası var. Tunceli 150 açık, norm fazlası çok az, 136 tane. Bu şekilde arkadaşlar size sadece bir öngörü verme babında yapılmış bir çalışma. En azından atamalarda hangi illerin sıkışık, hangi illerin rahat olduğunu bu şekilde bir tahmin yürütebilirsiniz, öngörüde bulunabilirsiniz. Ülke geneli toplamda 953 bin norm var, 773 bin kadrolu öğretmen var, 45 bin norm fazlası var arkadaşlar. 5.84'e tekabül ediyor bu oran. Yani 2019 yılı baz alınmış fakat 2021'de de biliyoruz 40 bin civarında bir norm fazlası öğretmen var. Umarım bir planlama, bir düzenleme getirilir arkadaşlar. Sorunuz varsa